Ali İlhan Yüksel Durmuş, Hamiyet Şahinoğlu, Hızır Gayretullah, Abdülazak Atılan, Serkan Akarsu, Zafer Aslan, Yasin Uçan, Hasan Serçelik, Hasan Uluocak, Engin Şen, Kadir Elbasan, Mehmet Türkmen, Aydın Çırıkçı, Yasin Balcı, Ercan Ekşi, Fikret Konya, İsmail Terzi, Cemal Aydar, Cengiz Bahçekapılı, Mehmet Koç, Necati Sütçü, Resmiye Göç, Mehmet Tarhan, Erol Gülseven, İlkay Güver, Mehmet Yılmaz, Hasan Hüseyin Üsküdar.
Evet değerli arkadaşlar, çoğunluğumuz vardır. Zey- Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin altıncı seçim dönemi beşinci toplantı yılı Mart ayı toplantılarının ikinci birleşimini açıyorum. Geçen toplantıya ait tutanak özetini okutturuyorum.
Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin altıncı seçim dönemi beşinci toplantı yılı Mart ayı toplantılarının birinci birleşiminin birinci oturumu yokluk yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Meclis ikinci Başkan Vekili Lokman Ciğerci tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu, oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Ek gündem maddelerinin meclis gündemine alınması oy birliğiyle kabul edildi. Zafer Alsaç'ın Fen İşleri Müdürlüğü'ne ek ödenek verilmesiyle ilgili önergesinin meclis gündemine alınması oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu'nun önergesinin Başkanlık makamına havale edilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Önergeye Zafer Alsaç cevap verdi. İsmail Terzi, Sefer Kocabaş, Mehmet Altıntaş, Fikret Konya, İlkay Güven gündem dışı konuşma yaptılar. Hasan Hüseyin Üsküdar ve Mehmet Koç'un önergesinin Başkanlık makamına havale edilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Gökhan Kasap önergeye cevap verdi. Önergeyle ilgili Resmiye Göç, İsmail Terzi, Ercan Ekşi, Zafer Alsaç görüşlerini belirtti. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Teklif bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dördüncü maddelerin Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik ve Spor Komisyonlarına, on, on bir ve on üçüncü maddelerin Hukuk Komisyonu'na, on ikinci maddenin Bütçe Plan ve Hukuk Komisyonlarına, on beşinci maddenin Hukuk ve Deprem Çalışma Komisyonlarına havale edilmesi oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. on altıncı maddenin Bütçe Plan Komisyonu'na havale edilmesi oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına sıfır altı sıfır üç iki bin on üç tarihinde saat onda toplanmak üzere son verildi.
Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, yazılı sözlü önergesi olan arkadaşımız varsa buyurun Fikret Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlar, yeni Zeytinburnu Belediye Hizmet Binası inşaatı devam etmektedir. Bu çalışmaya yönelik olarak proje ihaleleri dahil şimdiye kadar kaç ihale gerçekleştirilmiştir? Bu ihalelerin yaklaşık maliyetleri nedir? İhaleler kimlerin üzerinde kalmıştır? İhale bedelleri nedir? Başlangıç ve bitiş tarihleri nedir? Hizmet binasının mahalli sitesine bağlı kapalı alanı ne kadardır? Ve e, bu projenin ne kadar otoparktır? Talep edilen bilgilerin tarafımıza verilmesi için önergemizin başkanlık makamına havale edilmesini arz ederim.
Evet, Fikret Bey'in önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Engin Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, gündem dışı konuşmak için söz almış bulunuyorum. Malumunuz on iki Mart İstiklal Marşı'nın, İstiklal Marşımızın kabulü, onunla alakalı birkaç kelam edeceğim. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni bir milli marşı olmalıydı. Durum sonradan Maarif Vekili olan Hamdullah Suphi'ye havale edildi. Böylece Türk Milli Marşı olarak İstiklal Marşı adı altında yaptır-, yaptırılacak marşın hazırlıklarına girildi. Beste ve güfte için beşer yüz lira armağan kararlaştırılarak genelge mektuplarla bütün yurda duyuruldu. Şiir yarışmasına yurdun dört bir yanından toplam yedi yüz yirmi dört şiir gönderildi. Komisyon bunlardan yedisini seçerek bastırdı ve meclis üyelerine dağıttı. Atatürk'ün başkanlığında T B M M'nin on iki sıfır üç bin dokuz yüz yirmi günkü celsesinde Mehmet Akif Ersoy'un şiiri defalarca okutularak alkışlar içinde milli marş olarak bestelenmek üzere seçildi. Mart bin dokuz yüz yirmi birde İstiklal Marşı'nın kabulü üzerine meclis kürsüsünün alkışlar içinde Hamdullah Suphi Tanrıöver Marşı okudu. Vekiller onu ayakta dinliyordu. Fakat bir adam mahcubiyetinden başını kolları arasına almış, meclis sırasının üzerine yaslanmıştı. İşte o adam Mehmet Akif Ersoy'du. Paltosu dahi olmayan Akif'in kazandığı beş yüz liralık ödülü yoksul kadın ve çocuklarına, yoksul kadın ve çocuklara iş öğreterek yoksulluklarına son vermek için kurulan Darülmesai'ye başlamıştı. Mehmet Akif yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğup yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat etti. Bugün pardon, Mehmet Akif'in anma programına katılan Başbakanımız Erdoğan, gençlere Akif sadece milli marşımızın, sadece Çanakkale şiirinin şairi değildir. Akif aynı zamanda bir mütefekkir, bir münevver ve gönül insanı diyerek seslenmişti. Bugün Akif'in o yönünü öğrenmeye, bilmeye, anlamaya çok ihtiyacımız var. Daima muhalifi olan Hüseyin Cahit bile Akif'in bin dokuz yüz otuz üçteki vefatı üzerine şunları söylememiş miydi? Ölümü karşısında hissettiğim hürmetle karışık teessür bana şiirlerinden gelmiyor, hayatından geliyor. Çünkü hayatında daha büyük bir şiir buluyorum demişti. Beşir Ayvazoğlu'nun bin dokuz yüz yirmi dört Bir Fotoğrafın Uzun Hikayesi adlı kitabında aktardığı bir olay, bir olay geldi aklıma. Zamanın edipleri kendi aralarında toplanırlar. Amaç Akif'in kendisinden sefahat dinlemektir. Fakat daha sonra han duvarlarının şair olarak anılacak genç Faruk Nafiz toplantıya katılınca Akif ondan şiirler okumasını ister. Gece öyle sürer. Sonuna doğru Cenab-ı Şahabettin, Mithat Cemal ve diğerleri hayal kırıklığı ve kızgınlıkla yahu buraya seni dinlemeye geldik. Ama Faruk Nafiz gecesi yaptık deyince Akif, o çocuk buradayken ben kendi şiirlerimi nasıl okuyayım, ayıp diye cevap verir. Akif'in kızı bin dokuz yüz doksan iki yılında Beyoğlu'nda kiralık oturduğu evinden kirasını ödeyemediği için gecenin bir yarısı torunlarıyla birlikte dövülerek dışarı atıldı. Bu olay sekizinci Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal'a, Turgut Özal tarafından Kızına bir ev hediye edildi. Oğlu Emin İstanbul'da bir kamyon kasası içerisinde ölü bulundu. Kimsesizler mezarına defnedildi. Ama defin yeri kayıtları karıştığı için tam yeri belli değil. En küçük oğlu Tahir ise iki bin iki yılında Üsküdar'da bir hastanede öldü ve cesedine haciz konuldu. Oğlunun naaşı daha sonra Üsküdar Belediyesi tarafından haciz kaldırılarak defnedildi. Almanlar iki yüz on iki yıl önce İstiklal Marşımızı bir filmlerinde kullanıyorlar ve Türkiye'li yetkililere başvurarak telif ödemek istiyoruz, bize yardımcı olur musunuz diyorlar. O zaman anlıyoruz ki biz İstiklal Marşı'nın telif hakkını bile almamışız. Sadece İstiklal Marşı'nın telif hakkını ödeseydik herhalde Akif'in evlatları bu kadar acı içinde yaşamazlardı. Akif yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında altmış üç yaşında İstanbul'un Beyoğlu semtindeki İstiklal Caddesi'nde bulunan Mısır Apartmanı'nda vefat etti. Cenazesine resmi bir katılım olmadı. Ama hiçbir davet ve teşvik görmeden gönlünün sesine uyarak gelen yüz binlerce vatan evladı Beyazıt Meydanı'nı doldurdu. Muhteşem bir namazdan sonra çoğu üniversite olan gençler bayrağı ve Kabe örtüsüne sarılı olan tabutu adeta parmak üzerine taşıyarak Edirnekapı mezarına götürdüler. Okunan Kur'an ve ilahilerden sonra hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı söyleyerek Akif'i defnettiler. Akif, fetihten beri şehrin toprağına kendi eseriyle gömülen ilk vatan evladıydı. Mezarı iki yıl sonra üniversite gençler tarafından yaptırıldı ve daha sonra bin dokuz yüz altmışta yol inşaatı nedeniyle kabri Edirnekapı şeklinde nakledildi. Biz de bugün Akif'in dediği gibi diyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın, ruhun şad olsun. Teşekkür ederim.
Buyurun Hüseyin Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, elli sekiz Ulular Caddesi depo durağından sonra başlayıp istasyona kadar devam eden alanda bulunan çay bahçesi, kafe, lokanta ve benzeri işletmelere ait işyerleri caddede, caddede işlerine devam ederken kaldırılmıştır. Daha önceden bu konuyla ilgili önerge vererek bu yerlerin Zeytinburnu Belediyesi'ne mi yoksa İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından mı kiraya verildiği ile ilgili tarafınızdan bilgi istenmiştir. Verilen cevapta caddenin Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu, tasarrufların da Büyükşehir Belediyesi tarafından değerlendirildiği bilgisi verilmiştir. Bir süre önce Zeytinburnu Belediyesi Zabıtası Müdürlüğü tarafından tebligatlarla bu işgallerin kaldırılması işletmecilere tebliğ edilmiş. Daha sonra belediye yetkililerince işletme sahiplerine Mart ayı içerisinde bu yerlerin düzenlenerek teslim edileceği açıklanmıştır. Bu caddede belirtilen yeni düzenlemeler yapılacak mıdır? Yapılacak bu düzenlemeler hangi ihale kapsamında yapılacaktır? Bu caddede yapılacak düzenlemeler hangi belediyeye aittir? Yapılacak bu yerler hangi ihale kapsamında kim tarafından kiraya verilecektir? Bu konularla ilgili gelişmeleri tarafıma yazılarak cevap, cevaplandırılmak üzere önergemin başkanlık makamına havalesini arz ederim.
Evet, Hasan Hüseyin Bey'in önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Cengiz Han Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplumumuzun daha sağlıklı, daha huzurlu, birbiriyle barışık olmasını sağlayan en önemli araç spordur. Spor, hem gençliğin enerjisini daha sağlıklı alanlara kaydırmayı, hem boş zamanlarını daha verimli kullanmayı, hem de günümüzde bir iş kolu, hayatını kazanma yolu, yani bir meslek haline almıştır. İlçemizde amatör sporu destekleyen en önemli organ belediyemizdir. Birçok spor kulübünün spor alanlarının dışında dernek merkezi yeri olarak destekleyen belediyemiz, birçok spor kulübüne şu ana kadar bu desteği verememiş durumdadır. Bu da spor kulüpleri arasında bir eşitsizlik yaratmaktadır. Tesislerden zaman ve mekan anlamında daha iyi şartlarda yararlanan spor kulüpleri daha başarılı olmakta, yavaş yavaş kurumsallaşmakta, bunun sonucunda da verilmekte olan ödüllerden daha geniş bir şekilde yararlanmaktadır. Bu eşitsizliği ortadan kaldırmak ve imkanlardan yararlanmayı üst seviyeye çıkarmak için öncelikle Bozkurt sahasında yıkılan Eroğlu Spor ve Hürriyet Spor Kulüplerinin dernek binaları yapılıp teslim edilmelidir. Diğer spor kulüplerinin de kiradan kurtarılması ve bir dernek merkezine kavuşmaları sağlanmalıdır. Hasan Doğan tesislerinin tribün inşası ve tribün altında spor kulüplerine verilecek odalar ne zaman yapılacaktır? Ayrıca Türkiye Şampiyonası'na gidecek olan başarılı spor kulüplerimiz çeşitli ekonomik sıkıntı çekmektedir. Bu tür kulüplere katkı sunmak için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun belediyelerin görev ve yetkileri, sorumluluklarını düzenleyen on dördüncü maddenin B fıkrasında değiştirilmiş şekliyle gerektiğinde sporu teşvik etmek amacıyla gençlere spor malzemesi verir, amatör spor kulüplerine ayni ve nakdi yardım yapar ve gerekli desteği sağlar. Bu maddeden hareketle şu anda Türkiye Şampiyonası'na gidecek iki takımımız var. Umuyorum ki diğer yaş gruplarında da Türkiye Şampiyonası'na gidecek en az üç takımımız daha olacaktır. Bu şampiyonlara daha önce araç yardımı yapan belediyemiz, şimdi yukarıda zikrettiğimiz maddeden yararlanarak kulüplerin konaklama, yiyecek masraflarını da karşılayabilir ve karşılamalıdır da. <laughs> Bu düşüncelerle önergemin başkanlık makamına havalesini arz ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, Cengiz Han Bey'in önergesini başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Hamiyet Hanım.
Saygıdeğer Başkan, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım, ben sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı söz almış bulunmaktayım. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün çıkışı bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde kırk bin dokuma işçisi daha iyi çalışma koşulları istemiyle bir tekstil, tekstil fabrikasında greve başlamış. Ancak polisin greve başlamış ancak polisin işçilere saldırması ve kadın işçilerin fabrikaya kilitlenmesinin ardından çıkan yangında çoğu kadın yüz yirmi dokuz işçinin can vermesiyle sonuçlanmıştır.
yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Danimarka'nın Kopenhag kentinde ikinci Enternasyonel'e bağlı kadınlar toplantısında ölen işçiler anısına sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak önerge verilmiş ve oy birliğiyle kabul edilmiştir. Türkiye'de ise ilk Kadınlar Günü bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlanmıştır. İnsanlık yaratılış itibariyle kadın ve erkek olarak yaratılmıştır. İnsanlık yaratılırken eşit olarak yaratılmış, hiçbir cins üstün olarak gösterilmemiştir. Erkekler yüklerinin kendilerinde olduğunu söylese de kadınların hep daha fazla olmuştur yükleri. Kadın evin işini en iyi şekilde idare etmiş, çocukların eğitimini en iyi şekilde planlamış, evin ekonomisini dengelemiştir. Kısacası her işin başında kadınlar olmuştur. Buna rağmen dünyada üç kadından biri de şiddete maruz kalmıştır. Kadın Haftası olarak kutladığımız bu haftada kadınlarımızın sorunları konuşulur, çözüm, çözümlere katkı sağlamak için ise birçok etkinlikler düzenlenmektedir. Son yıllarda kadına karşı şiddetin arttığı sanılsa da aslında bunun tam aksidir. Geçmiş yıllarda kadınlarımız bu sorunları dile getirememiş olduklarından sanki hiç yokmuş gibi algılanmıştır. Artık nihayet günümüzde algılar değişmiş, kadınlarımızın sorunları konuşulup karşılıklı istişare yapılarak çözüm yolları aranmıştır. Buna en güzel örnek ise Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kadına karşı şiddetle alakalı birçok araştırmalar yapmış, birçok ülkenin çözüm modellerini inceleyerek yeni yönetmelik hazırlamıştır. Bu yönetmelikte birçok soruna karşı tedbirler alınmıştır. Bunlar kısaca şöyledir. Sözlü şikayetin yeter olması, hukuki destek, kreş yardımı, kimlik değiştirebilme, izinsiz, izinsiz ev satamama, silah teslimatı, bu asker polis gibi e, kamuda çalışan görevlilerin e, kamuya teslim etmeleri, şiddet iz, izleme merkezi, verilen karara uymayana hapis, öfke kontrolü eğitimi ve çocuklara eğitim. Son dönemde yapılan çalışmalarda konuk evlerinin sayısı ise yüz on üçe çıkarak yüzde altmış sekiz artış sağlanmıştır. Ayrıca mağdur kadınlarımıza hizmet sunan kamu, kurum ve kuruluşlarda çalışan personele yönelik eğitim çalışmaları düzenleyerek seminerler verilmiştir. Bu çalışmalar, bu çalışmaları iki bin on üç yılının Kadın İstihdam Yılı olarak da kabul edebiliriz. İlçemize baktığımızda iki bin yedi yılından bugüne hizmet veren Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi Zeytinburnu Belediye'mizin en büyük hizmetlerinden biridir. Zeytinburnu Belediyesi bu merkeziyle birçok konuda olduğu gibi kadına verdiği destekle de Türkiye'de bir ilki başarmış olup diğer ilçelere de örnek olmuştur. Kadınlarımız Aktem'e gelerek birçok sorunlara çözüm bulmaktadır. Aktem'de verilen eğitimler, hizmetler ise kısaca şöyledir.
Psikolojik danışmanlık, yaşam boyu eğitim, sosyal, sosyal hizmetlerle kente uyum, evde bakım hizmeti, işkur hizmeti, kadın ve aile sağlığı. Sosyal belediyecilik ilkesiyle Zeytinburnu Belediyesi kadına hizmeti, sağlıklı nesillere hizmet anlayışıyla sürdürmektedir. Geleceğe umutla bakan, sorunları önceden tespit eden, çözüme kavuşturmaya çalışan belediye başkanımız başta olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarına canı gönülden tebrik ediyorum. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlar, daha huzurlu, daha mutlu bir yaşama kavuşmalarını diliyorum. Ayrıca sekiz Mart sekiz Kadın Projesi ile Zeytinburnu Belediyesi ile beraber Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla kamu spotunu, spotu hazırlanmıştır. Bu kamu spotunda, spotunda sekiz ünlü kadınımızın e, vefat eden, şiddete maruz kalmış sekiz e, kadınımızın kılığına girerek, plastik makyaj yapılarak böyle bir şiddete karşı e, kamu spotunu oluşturmuş. Bu projenin de e, yüklenicisi Zeytinburnu Belediyesi olarak hazırlamıştır. Yarın bunu e, hep beraber tanıtımı olacak. Yarın saat on yedi otuzda buradan bildirmiş olalım. Tüm meclis üyeleri arkadaşlarımızı yarın saat on yedi otuzda Çırağan Sarayı'nda bu tanıtımı bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri. Bakıyorum abi. Ee, önergemden önce pazartesi günü başsağlığı dileyecektik, meclis gergindi. Dileyemedik. Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Bunu da çok güzel yorumlayan ve benim de sevdiğim bir parça olarak ben de şimdi rahmetli Müslüm Gürses'e Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Ben Merkez Efendi oturduğumda sabahları Merkez Efendi Parkı'nda spora çıkıyorum. Bugünlerde Merkez Efendi'de yapılan yeni spor sahamızın açılışı olduğunda Merkez Efendi Parkı'nda hummalı bir çalışma var. Tabii orada yürüyen arkadaşlar benim meclis üyesi olduğumu bildiği için sürekli bana şikayet ettiler bu yeni yapılan çalışmaları. Özellikle spor aletleri yeni yapılan, rengi çok güzel, sapsarı olmuş. Ama kullanışı berbat. Özellikle spora çıkanlar benim gibi şişman, daha şişmanlar var. Hanımlar özellikle rahatsız. Özellikle oturma grupları. Yani Zafer Bey'e rica ediyorum otursun bakayım oraya nasıl oturacak.
Mekik çekme aletleri, onun yanındaki denge hareketleri çok kötü. Ayaklarını sokamıyorlar. Çok komik bir aletler oluşmuş. Arkadaşların söyledikleri şu, ilk yapılanlar çok güzeldi. İkinci yana ilave edilenler kötü. Şu anda yapılan aletler daha da kötü. Özellikle arkadaşlardan rica ediyorum. Oraya baksınlar, orada çocuk park grubu da değişiyor. Çok güzel park grupları var. Ben de çocuğu oraya getiriyorum. Oradakileri beğenmiyordum. Yani en azından şimdi de çok dikkatli bir çalışmayla park grupları yapılırsa teşekkür ederim. Bunu başkanlık makamına havalesini, orayla ilgilenmesini rica ediyorum başkanım.
Evet, değerli arkadaşlar, Şenol Bey'in önergesini başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, e, Şenol arkadaşımız her cuma bizlere mesaj gönderiyor. Bir mesajı da ben sil, silmişim aslında, onu saklayacaktım, onu tekrar gönderirsen sabırla ilgili bir mesaj göndermişti.
Çok mu? Hani
Bir arada Şenol arkadaşım sanki oradan öyle bir zıplayacak, sanki buraya gelecek gibi böyle bir kalktıydı. Öyle durumlarda o mesajı ben sana göstermek için özellikle saklıyordum. Nasıl oldu silinmiş, onu tekrar bana gönderirsen çok sevinirim.
dört senede bir kere zıplanabilir.
<laughs> O şeyi sabırla ilgili sen e, mesajı bana tekrardan gönderirsen sevinirim.
Dört, dört senede bir kere zıplanır ya.
Ali Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili söz almış bulunmaktayım. <clears throat> Hepimizin bildiği üzere on sekiz Mart deyince aklımıza gelen ilk ve tek şey Çanakkale Savaşı'dır. Çanakkale deyince, on sekiz Mart deyince hepimizin içini bir heyecan sarar, kalbimiz yerinden çıkacak gibi olur. Çanakkale şehitliğine her girişimizde ilk defa gelmişiz gibi heyecan duyar, vücudumuz titrer. <clears throat> Sayın Başkanımız Murat Aydın'ın iki bin yılında Bigalar Derneği Belediye Otobüsü ile Çanakkale şehitliğine düzenlemiş olduğu ilk gezide aynı şekilde Zeytinburnu halkını da şehitliğe götürme fikri bir kıvılcım olarak çıkmış ve tüm Türkiye'ye yayılmıştır. Günümüzdeki sistemli şehitlik gezilerinin temel taşı Zeytinburnu Belediyesi olmuştur. Bu Zeytinburnu halkına bir onurdur. Şu ana kadar Zeytinburnu halkından yüz bin kişiye yakın, yani Zeytinburnu halkının üçte birine yakın kişi şehitliğe belediye adına gezdirme imkanı bulmuştur. iki bin on üç yılı dışında bu on bir bin beş yüz kişi olarak planlanmıştır. Türk halkının şehitliğe olan bu ilgisi sonucu Kültür ve Orman Bakanlığı olarak da şehitliklerin büyük çoğunluğu restore edilmiş, otopark ve B C düzenlemesi yapılmış. yetmiş beş kilometre asfalt yol yapılmış, Şahindere, Siperdere, Kocadere, Kocayörük ve Anafarta şehitliği gibi yeni şehitlikler açılmıştır. Çanakkale sevdası toplumumuzun tüm kesimleri tarafından, tüm siyasi partiler tarafından, tüm sivil toplum kuruluşları tarafından, tüm belediyeler tarafından benimsenmiş olup herkes Çanakkale şehitliğine koşar olmuştur.
Sanırım birçoğumuzun mutlaka geçmişinde Çanakkale şehit olan bir yakın mevcuttur. Benim de babaannemin babası altmış dördüncü Alay üçüncü Tabur on birinci Bölükte er olan büyük dedem yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde Conbayır'da şehit olmuştur. Şehit olan dedeme ve tüm şehitlerime Allah rahmet etsin diyorum. Çanakkale Zaferi İngiliz ve Fransız donanmasına geçit vermedi. Bizim var olma kararlılığımıza perçinledi. Hasımlarımızın bizi parçalarının önüne geçti. Rusya'da Bolşevik ihtilaline fırsat tanıyarak Rus Çarlığı'nın Doğu Anadolu işgalini önledi. Ama Çanakkale'nin anlattığı başka bir şeydi. Dili, rengi, etnik kökeni farklı millet evlatları vatan toprağında omuz omuza yatıyordu. Bu bir. İkincisi, iki yüz elli bin kaybımızın şehit, yaralı, hasta kayıp büyük çoğunluğu genç ve münevver bir nesildi. Yani biz Çanakkale bir milleti yeniden ihya edecek bir nesil kaybetmiştik. Değerli arkadaşlar, Çanakkale gezilmeden zafer anlaşılamaz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşteki Çanakkale Deniz Savaşları ve onu takiben bir yıl süren Gelibolu Yarımadası'ndaki kara savaşları normal bir savaş değildi. Türk ulusunun kendine güveni kazanmasında ve yeniden var olma savaşı olmuştur. Bizim milletimiz kadar düşen, düştüğü yerden de kalkmasını bilen, esarete alışık olmayan, öldü zannedilirken yeniden dirilen başka bir millet yoktur. Bunun en son örneği Çanakkale Savaşları. Savaşları dünyaya ispatlanmıştır. Bölgeye gelerek şehit dedeler için dua eden genç yaşlı tüm vatandaşlar Çanakkale ruhu bir daha heyecanlandırıyorsa bu kendi değerleri üzerinde bir defa daha ayağa kalkıyor olmamızın bir göstergesidir. Şehitliklere on yıl öncesine kadar yüz bin kişi ziyaret ediyorken bugün bu sayının iki milyon kişiye yakın olması Çanakkale ruhunun şehit torunları tarafından anlaşıldığının en büyük göstergesidir. Çanakkale ruhun çocuklar ve vatandaşlar tarafından anlaşılmasında büyük katkıları olan kuşkusuz Çanakkale Gezileri adı altında binlerce kişiyi bölgeye ücretsiz olarak getirip gezdiren Milli Eğitim Bakanlığı, belediyeler ve sivil toplum kuruluşları olmuştur. Kurum ve kuruluşlar adeta birbiriyle yarışır vaziyette kendi bölgelerindeki vatandaşları sosyal sorumluluk etkinlikleri adıyla düzenledikleri Çanakkale gezisinde torunları şehit dedeleriyle buluşturuyorlar. Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı'nda şehitlere bulunan mezar taşlarında ülkemizin her köşesinden gelip vatanın birliği için şehit düşen kahramanların isimleri tarih altın harflerle kaydedilmiştir. Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Abazı, Boşnağı, Gürcüsü, Ermenisi, Yahudisi ve Rumu hep birlikte bu vatanın bölünmemesi için göğsünü siper etmiştir. Savaşın ardından geçen onca yıla rağmen halen savaş kalıntıları bir bir gün yüzüne çıktığı yer olan Gelibolu Yarımadası, Tarihi Milli Parkı son on yılda Çanakkale ruhunu anlamak isteyen milyonlarca insanın buluşma yeri olmuştur. Çanakkale ruhunu iyi keşfetmek ve bunu korumak her ve daim canlı ve zihinde tutmak hem fertleri hem de ülkeyi hatırı sayılır hale getirmiştir. Bugün şehitlere giderek bölgeyi iyi bilen rehberler eşliğinde dedelerin savaştığı ve şehit olduğu yerlere gezerek gözlerini bir an için kapamayarak o güne giden ziyaretçiler yenilmesi imkansız denilen müttefik donanmasını denizde yetmiş iki milletten oluşan düşman askerleri ise kara savaşları sonucu Mehmetçik tarafından nasıl bozguna uğradıklarını Çanakkale ruhunu kavradıktan sonra anlayabilmektedirler.
Dün olduğu gibi bugün de kahraman şehitlerin torunları on sekiz Mart Çanakkale Zaferi anma törenlerinde dedeciğim ben geldim sloganıyla Çanakkale koşar ve gidiyor olmasıdır. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmetle anlar, hepinize saygılar sunarım.
Mehmet Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, arkadaşlarım, az önce sporla ilgili bir mevzu oldu da bir çalışma yaptım, onu paylaşmak istedim arkadaşlarla. Bildiğiniz üzere Zeytinburnu Belediyesi olarak spor camiasına çevre belediyelerden en çok destek verilen belediyemizdir. Onun için belediyemize teşekkür ediyorum. Ee, bunun da ispatı cumartesi saat on altıda Merkez Efendi'de yapılan yeni tesislerin açılışı olacaktır. Ee, Spor Bakanımız da gelecektir. Onun için e, belediyemiz aşırı derecede e, bu konularda bizlere yardımcı oluyor. Aynı zamanda son bir ay içerisinde de mevcut ödül e, programı vardı kulüplerle ilgili. Spor komisyonumuz ödüllerle alakalı da iyileştirmeler yapmıştır. Onun için e, belediyemize teşekkür etmek istiyorum. Cengiz kardeşimizin de değindiği bu Türkiye şampiyonluğu e, esasında gerçekten e, tabii ki ihtiyaç vardır. Çünkü spor kulübü, spor e, kulüp başkanlığı ve yöneticiliği yapmak çok farklı bir şey. Her adım başı paradır. E, buna çok ihtiyaç vardır. Belediyemiz de elinden geldiği kadar bu tür konularda bizleri yalnız bırakmıyor. E, o açıdan teşekkür etmek istiyorum. Cumartesi de yeni tesislerimize de açılışta herkesi davet etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet değerli arkadaşlar, gündem maddelerinin görüşmesine geçiyorum. Gündemimizde sekiz raporumuz var. Birinci rapordan başlıyorum.
Irmak Spor Kulübü Derneği futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan Eğitim Gençlik ve Spor Komisyon raporu.
Evet, raporu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen yok. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tepe, Tepebağ Kültür Spor Kulübü Derneği U on beş futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik ve Spor Komisyon raporu.
Evet, rapor hakkında söz almak isteyen yok. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tepebağ Kültür Spor Kulübü Derneği U on yedi futbol takımının başarılı sporcuların ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik Spor Komisyon raporu.
Evet, raporu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen yok. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Merkez Efendi Spor Kulübü U on beş futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik ve Spor Komisyon raporu.
Evet, rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yeni Doğan Güneş Spor Kulübü U on beş futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik Spor Komisyonu raporu.
Evet, rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Merkez Efendi Spor Kulübü U on yedi futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan ve Eğitim Gençlik ve Spor Komisyonu raporu.
Evet arkadaşlar, rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Telsiz Spor Kulübü U on beş futbol takımının başarılı sporcularının ödüllendirilmesi hakkında Bütçe Plan Eğitim Gençlik ve Spor Komisyonu raporu.
Evet, yedinci raporu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kadro değişiklik cetvelleri hakkında Hukuk Komisyonu raporu.
Hukuk Komisyon raporunu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen arkadaşımız yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizde görüşülecek başka madde kalmadığından Cuma saat onda toplanmak üzere toplantıyı kapatıyorum.